Herkese merhaba arkadaşlar. GTA 5 modlarının yeni bir bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bu iki videomuzda korku karakterleri çetesi olarak hep birlikte toplandık yine. En son bütün şehirdeki bankaların hepsini soyduk arkadaşlar. Kasaba tarafındakini de soyduk. Buradan kaç bin dolar çıkmıştı ya? 200 bin dolar falan çıkmıştı. Hatta 199 bin dolar falan kazanmıştık. Şimdi artık işleri büyütmenin vakti geldiğini düşünüyorum. Korku karakterleri olarak arkadaşlar zengin böyle gangsterlerin, çete liderlerinin olduğu evi soyacağız. Orada da arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Tarihi eserleri çalacağız. Tarihi eser tabloları çalacağız. Bakalım başarabilecek miyiz, çok merak ediyorum. Bu arada şöyle bir şey var çocuklar. Bakın baba yadigar silahımı aldım ha. Vallahi yadigar silahımı aldım. Şimdi arabaya en son binen iki kişi yolda kalır. Şimdi en bulabildiğim araba bu. O askeri araçlar patladı. Onlarla işimiz kalmadı. O yüzden en son binen dola kalır. Hadi bakayım, sonra binen dur lan. Bu ne oğlum? Sona kalan dona kalır. Sigara teacher dona kaldın Slenderman'le. Haydi yapacak bir şey yok. Siz kalın, ben sizi sonra çağıracağım. Konum atarım size. Konum atarım. Vay çığlık reis. Dün de sen benim yanıma oturmuştun lan. Helal olsun sana. <laughs> Şimdi babadan yadigar silahımızı aldık arkadaşlar. Şöyle bir gidiyoruz. Bu tarihi eser kaçakçılığında, yani soygununda arkadaşlar fena bir para elde edeceğiz. Merak etmeyin. Yaklaşık milyon dolarlar, 5 milyon dolar da para kazanabiliriz. 3 milyon dolar da yaklaşık o civarlarda para kazanmayı düşünüyorum. Orada çete üyeleriyle savaşabiliriz de şu anda evin boş olduğunu öğrendik ama her an her şey olabilir, hiç bilmiyorum. Gideceğiz, sizlerle beraber öğreneceğiz. Eğer de açık devamını gelmişseniz like ve yorum bekliyorum. Vallahi like ve yorum bekliyorum. Şuradan geçtim. Evet, şuradan da dön. Evet, buradan da şöyle geldim. Aman aman aman. Evet, lüks bir yer arkadaşlar burası. Vallahi lüks bir yer. Hemen arabamızı indirelim. Arabamızı bıraktık yani buraya. İndirelim derken. Lan çocuklar nereye gitti? Lan oğlum herkes kayboldu ya. Ne oldu? Bir saniye. Oğlum kaçırıldılar. Ben daha buraya girmeden kaçırıldılar mı lan bunlar? Evet, şu anda soyguna başladım. İçeriye girmiş bulunmaktayım. Neyse onlar beni dışarıda korusun. Ağzını burnunu kırarım. Babadan yadigar silah lan bu. Babadan yadigar silah. Sen kimle konuştun sanıyorsun lan orada? Var mı başka? Evet, evin boş olduğunu söylemiştim sizlere. Oo, adamın headshot'ı vurdum. Adama headshot'ı vurdum hocam. Al bakın bir tane daha vurayım şuna. Güzel. Mermiyi doldur, mermiyi doldur. Nereden başlasak? 4 tane tablo var. 4 tane tablo var. Hepsini çalacağız şimdi. Bir tanesi şu. Bir tanesi şu. Hemen bunu almak istiyorum. Almak istiyorum. Haydi. Çal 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 çal. Bunlar güzel para. Bunlar güzel para. Gerçekten bayağı iyi para yapıyor bunlar. Harika. Buradan da oh. Çok güzel. Şurayı da aldık mı? Yardık mı? Kaç para? Kaç para hocam? Bu kaç para? Bana bunun kaç para olduğunu söyle bakayım. 4 tane tablo çalacağız. İlki 1,5 milyon dolar mı? Oha! Bir tanesi 1,5 milyon dolar oğlum. Fena para gelecek burada. Uzaylı Mona Lisa'ya benzeyen arkadaşlar, arka tarafında uzaylı resmi falan var. Al bunları, al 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 al. Şuradan da çok güzel. Dikkatli kes. Dikkatli kes Wilson'cığım.
Bıçakla kesiyor. Ekmek bıçağıyla kesiyoruz ya. Ekmek bıçağıyla şey kesiyoruz ya. Tamam. 3 milyon olur mu? 3 milyon olur mu? Bakayım. 2,5 milyon. Tamam, bunun değeri 1 milyon dolarmış. Bunun değeri 1 milyon dolarmış. Şuralarda bakalım. Çocuklar beni sattınız bak. Oo, bu tabloyu yeni görüyorum ha. Vallahi bu tabloyu yeni görüyorum. Sizlere söylemiştim arkadaşlar. 3 milyonla 5 milyon dolar arası bir para çıkar demiştim. Bakalım neler çıkacak. Şuradan da hemen kes. Güzel. Kaç milyon? 3,5 milyonu vurduk mu? 3,5 milyonu vurduk mu? Bakayım. Bakayım. Polisler falan daha ortalıkta yok. Polisler kimse haber vermedi. 3,5'u bulduk. Bir tane daha tablo olması lazım. O da şu galiba. O tabloyu da bir alalım. O tabloyu da bir alalım. Güzel bir tablo daha. Kes bunu da oğlum. Kes bunu da. Oo, çok güzel. Haydi Wilson. Bak. SP Carol'ın bir tablosu bu. Aldık bunu da. Aldık bunu da. Kestin onu. 4,5 milyon dolar para arkadaşlar. Efsane şekilde. O kadar banka soyduk. Yaklaşık 6 tane banka soydum. Bu kadar para kazanamadım. 4 milyon dolar para çıktı. 4 milyon dolar para çıktı. Buradan çıkalım hemen. Çık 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 çık. Şimdi bunları teslim edeceğiz ve paraları alacağız. Yolda başımıza bir iş gelir mi bilmiyorum. Arabamız burada. O çocuklar nerede ya? Bizimkiler nerede? Ağzını burnunu kırdıklarım beni burada bıraktılar ya. Şöyle etrafa bakıyorum. Herhangi gelen giden yok. Bizim çocuklar da beni sattı gitti. Oğlum nereden çıktınız lan siz? Manyak mısınız nesiniz ya? Atlayın atlayın hemen. Teslim etmemiz lazım. Yolda mafyalar saldırabilir bize. Atla atla, beni az önce sattınız oğlum. Vallahi sattınız. Aa, bir kişi fazla. Silendirme, sen zaten fazla gelmişsin. Scary Teacher'la fazlalıktın zaten. Gene konum atarım gelirsiniz, tamam mı? Konum atarım gelirsiniz. Mafya peşimizde olacak. Mafya peşimizde olacak. O yüzden hızlı şekilde kaçmamız lazım. Silah yanınızda değil mi Rotçum? Haydi gidelim bakalım. 4 milyon dolar para var yanımızda. Bu 4 milyon doları şimdi gideceğiz. Kaçakçıya teslim edeceğiz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde saldıran olmadı lan. Aa, güzel. Gayet güzel. Herhangi bir şekilde gelen giden yok. Şöyle FPS modda gidiyorum ki daha iyi göreyim diye. Şuradan da bir geçeyim. Aman aman aman. Aha. Ateş edenler çıktı. Ateş edenler çıktı. Lan koruyun bizi. Lan arkadan gelen var. Vallahi arkadan gelen var. Dikkatli olalım. Dikkatli olalım çocuklar. Bak başımıza bir iş gelmesin. Önümüze biri çıkabilir. Önümüze biri çıkabilir. Çeteler peşimizde. Vallahi çeteler peşimizde. Zaten yarı yolu geldik. Yarı yolu geldik. Başımıza bir iş gelmedi. Aman abim ne önüme kırıyorsun benim ya. Sağdan şehre çıkacağız. Nereye gittiğimi bilmiyorum. Aa, bize saldıran biri daha. Bize saldıran. Oo, fena kaza oldu orada. Fena kaza oldu. Dur dur şundan. Lan oğlum. Lan sakin olun. Aa, adamı vurmam lazım. Adamı vurmam lazım. Aha, iki tane çete üyeleri geldi. Lan vursanıza. Aa, headshot'ı koydum. Şuna da. Headshot ona da. Geldim geldim geldim. Bir saniye inmemiz lazım çocuklar. İnemiyorum, arabadan inemiyorum. Şunların bir işini bitirelim. Bizim peşimizden gelirler. Oy. Oy. Geliyor, bir tane daha geliyor. Bak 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 şurada. Kırmızı olan araba.
Kırmızı baba yadigar silahımı da aldım bak. Gel bakayım sen buraya, gel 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 gel. Bunların sonunu bir getirelim. Aa, evet çatı vurdum. Oy fenaydı. Gerçekten bayağı iyiydi. Gerçekten bayağı iyi. Çocuklar tamam. Etrafı temizledim. Etrafı temizledim. Tekrar arabaya, tekrar arabaya. Arabalar, herkes arabalara. Bin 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 bin. Çabuk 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 çabuk. Atla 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 atla. Aa, dur, siz de binemiyorsunuz değil mi? Tamam. Gel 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 gel. Bak sakin olun, sakin olun. Ön taraftan bir tane daha radarımda gözüküyor arkadaşlar. Bir çete üyesi daha geliyor. Peacemaker atlasana lan. Neyi bekliyorsun oğlum? Adamlar geliyor. Aha vallahi geldiler. Vallahi geldiler. Dur bakayım. Dur bakayım. Vallahi geldiler. Şimdi silahımı çektim gene baba yadigarını. Oo, al bakayım. Olmadı, vuramadım vuramadım. Oy, bayağı saldırıyorlar, bayağı saldırıyorlar. İşini bitirin şunların lan. Oğlum neye hareket çekiyorsunuz? Neyse kaçalım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Arabaya zarar gelmeden, patlamadan buradan gidelim. Ben şimdi baba yadigarını bıraktırıp bana bombayı aldırtacaklar bunlar. Ha tamam. Peşimizden kurtulduk onlar. Peşimizdekilerden kurtulduk. Öndeki ne yapıyor lan öyle? Aha sen bir çetesin değil mi? Al bakayım sen şunu. İşte bu. Al bunu da. İşte bu. Gelen giden yok. Gelen giden yok. Gelen giden var. Gelen giden var. Al bakayım. İşte bu kadar. Harika. Çok iyi. Geldik sayılır. Geldik sayılır. Nitro'yu atalım. Arabanın arka tarafına baksanıza. Bildiğin delik deşik oldu ya. Bildiğin delik deşik oldu. Allah kahretmesin, sen önüme çıktın. Sen de bir çete üyesi olabilirsin. Sağ taraftan gelenler var. Sağ taraftan gelenler var. Seni ben patlatayım şöyle bir. Tamam. Sakinim. Sakinim. Geliyor biri geliyor. Arkadan biri geliyor. Lan bir çık önümden artık, önüme kırmayın ya. Abi bunlar da çete üyesi midir nedir anlamadım. Al bakayım sen lanet olası. Bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. Tamam. Geldim, buradan döneceğim. Buradan döneceğim. Abi millet ses duydukça arkadaşlar kaçmaya başlıyorlar ama bir yandan da önüme kırıyorlar. Şuradan da bir dönelim. Abicim kusura bakma, bilerek oldu. Tamam geldik. Geldim hocam. İn bakalım. Bir saniye. Burada biri var. Burada biri var. Parayı satmadan önce önümüzü keseceksin değil mi? He? Önümüzü keseceksin. Hepsini vurdum. Hepsini vurdum. Oh be. Al paraları. Ver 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 ver. 4,5 milyon dolar para. Efsane oldu oğlum. Güzel çaldık. Ver para çantasını, alır ben giderim. Alır giderim. Gidelim çocuklar. Gelin bakalım. Gel gel gel. İşte bu. İşte bu. Lan. Lan oğlum biri bana saldırıyor sandım. Granny çok korktum valla. Polisler falan hiç işimiz olmadı. Polislerle hiç işimiz olmadı. Parayı aldık, zenginiz. Vallahi zenginiz. Dur. Şurada birazcık konuşma yapacağım. Diğer herkesi de alayım. Gelin aşağı in, aşağı in Slenderman. Çocuklar. En büyük soygunuzdan bir tanesini yaptık. Teşekkür ediyorum yanımda olduğunuz için. Birazcık beni sattığınız gibi oldu ama güzel paralar kazandık. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Korku karakteri çetesinin devamını gelmesi istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.